Beyin Göçebesi kanalından herkese selamlar. Daha önce Hören ve Sprechen kısmını yapmıştık. Şimdi Schreiben kısmına geldik. Yine Goethe Institut'un Modellsatz'ından Schreiben kısmını işleyeceğiz. Diyor ki Sie möchten im August Dresden besuchen. Ağustos'ta Dresden'i ziyaret etmek istiyorsunuz diyor. Schreiben Sie an die Touristeninformation, turistik yere diyor yazın diyor. Warum schreiben Sie? Ne için yazıyorsunuz? Bitten Sie Informationen über Filme, Museum und so weiter, Kulturprogramm. Hani bu konuda işte kültürel olarak ne yapabilirim? Und fragen Sie Hoteladressen diyor. Şimdi demiş ki Schreiben Sie zu jedem Punkt ein bis zwei Sätze auf den Antwortbogen, circa 30 Wörter. Schreiben Sie auch eine Anrede und einen Gruß. Şimdi burada yazılan, şu kısımda yazılanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü demiş ki her nokta ile ilgili, yani 1, 2, 3 tane nokta var. 3 nokta ile ilgili yani 1 veya 2 cümle. Fazla uzatmadan 3, 4, 5 değil 1, 2 ve ortalama 30 kelime olmasını istiyor. Şimdi çözümlerdeki bize verilen örneklere bakalım. Demişler ki mesela birinci durumda yazdığınız şey text 10 puan alıyor. Yani en iyi text budur diyor. Hallo, ich heiße işte XXYY. Ich möchte eine Information bekommen. Bilgi istiyorum diyor. Ich will im August nach Dresden fahren. Ağustos'ta Dresden'e gelmek istiyorum diyor. Gibt es einen Kulturprogramm in Dresden? Soru işareti. Und kann ich Hoteladresse wissen? Ich warte auf Ihren Brief. Viele Grüße XXY, XXYY. Şimdi ne demişlerdi? Anrede hallo. Biraz kapandı. Hallo yazmış. Und en sonki işte şey selamlar cümlesi X yazılmış. Kendini tanıttı önce. Ondan sonra birinci noktada verilen şeyi söyledi. Ich möchte eine Information bekommen. Dresden'de gelmek istiyorum dedi. Ağustos'ta gelmek istiyorum dedi. Ondan sonra en sonkinde işte şeyi sordu. Kültür programları ile ilgili sorularını sordu. En son dedi ki otel adresini de alabilir miyim? Sizin işte cevabınızı bekliyorum. Bu mükemmel olan 10 puanlık şeyi Puanı alacak olan test. Tümünü sil diyelim. Şimdi gelelim 6,5'luk puana. Hallo Herr und Frau demiş. Hani burada bu şekilde yazım doğru ancak hani sehr geehrte Damen und Herren kısmı var. Hani o da yazılabilir. Ich komme im August nach Dresden. Ich möchte einem Kulturprogramm. Bring mich Programm und ich möchte einen Film sehen. Zaten bu birinci kısmı okuduğunuzda fark ediyorsunuz ki bu ikinci kısımda böyle biraz hoşa gitmeyen, yani biraz böyle sallantıya geçen bir durum var. Welche Film läuft in Dresden? Antworten Sie bitte. Einen Film, Titel und Datum. Andere Frage ist besser einfach. Kann ich Hoteladressen nehmen? Ich möchte alt und klein Hotel. Ich möchte etwa 50 Euro für Doppelzimmer kosten. Viel Grüß XXX Y Y Y. Şimdi mesela burada ne yapmıştı birincisinde? Kendini tanıtmıştı. Burada kendini tanıtma yok. Şimdi mesela burada ne demişti? Ich möchte eine Information bekommen. Burada direkt kafalama soruya girdi. Oraya geliyorum dedi. Ich möchte einem Kulturprogramm. Yani bunun sonunda bir fiil olması lazım. Hani kültür programı istiyorum. Biraz böyle havada kalmış oluyor. Hani burada yani şu ikinci kısımda 6,5 puan alması yani gayet normal. Yani birinci farkındaysanız daha az cümle ve işte kelime sayısına sahip ama 10 puan alıyor. Burada ise yani bir sürü şeyler yazılmış. Hani Sprechen kısmında da ben size söylemiştim. İnsanlar kendilerini ispat etmek istedikleri zaman daha fazla şey yaptıklarında daha başarılı olacağını zannederler. Ama bu doğru değil. Ya görüyorsunuz 6,5 puana düştü. Aslında yani baktığınız zaman belki daha az bile alabilirdi. Yine 6,5 puanlık bir text. Hallo, mein Name ist işte bla bla. Ich komme im August nach Dresden. Ich will gute Hotel mit Preis und Straße. Welche Kulturprogramm haben Sie? Ihre Kultur interessiert mich für meine Beruf. Vielen, vielen Dank. Tschüss. Yani görüyorsunuz burada yazım yanlışları da var. Özellikle bilerek yanlış yazmışlar. Mesela für, işte interessiert, Kultur büyük olacak, kültür, Kultur. Haben Sie, Sie büyük olacak.
Hani sadece şey değil yani tschüss yazılışı, vielen Dank vesaire. Yani birçok şey yanlış hani gördüğünüz gibi. Ve en son gelelim 5 Punkte. Sehr gerne meine Damen und Herren. Yani böyle bir şey zaten yok. Kafadan aslında yanlış girmiş. Ich möchte im August in Dresden eine Woche Urlaub machen. Mesela bura doğru. Buradan kurtardı. Ich wollte, wollte böyle yazılmıyor. Wissel, wissen olacak. Bu da böyle yazılmıyor. Was kostet für ein Person? Was kostet für ein Person? Noktayı koymuş, und'la devam etmiş. Böyle de bir yazış şekli yok. Außerdem ich möchte wissen über eine Programm Kültür. Yani tersten yazmış. Biraz bayağı bir kafası karışmış burada. Und, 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 und gidiyor farkındaysanız. Ich wollte, wollte gene yanlış. Wissen gene yanlış. In welche Adresse, adrese büyük olacak. Ist das Hotel? Welche Adresse ist das Hotel? Yani tamamen böyle karmaşık bir text olmuş. Yani burada size bunları göstermemdeki amaç, dediğim gibi Sprechen kısmında da söylemiştim. Amacımız orada bize verilen, tekrardan dönelim 25. sayfaya. Bize verilen görevler nelerdi? Hani niye yazıyorsunuz? İşte kültür programı istiyorsunuz ve otelin adresi. 3 tane nokta var ve 3 noktanın yanına artı bir de diyor ki Anrede und einen Gruß. Hani burada uyacak olan hangisi ise ona göre bir başlangıç ve son yazmanız. Tekrardan sayfamıza geri dönelim. Şurayı temizleyelim. Son kez okuyalım. Hani böyle bunlar doğru anlıyorum. Bunlar da doğru, yani doğru tarafları var. Yani puan alabiliyorlar. 5 puan, 6,5 puan. 6,5 puan. Ama burada yani sakız gibi dümdüz Hallo. Ich heiße kendini tanıtıyor. Ki yani bir yerden bir şey yapmak istediğiniz zaman kendinizi tanıtmak zorundasınız. Ich möchte eine Information bekommen. İnformasyon istiyorum diyor. Ich will im August nach Dresden fahren. Gibt es einen, hani gelmek istiyorum Dresden'e diyor. Dresden'de diyor kültür programı var mı? Direkt soruyu sormuş. Yani fiil başa gelmiş. Hani buralardaki gibi işte welche Film Leute falan filan feşmeken dememiş.
Und'u da zaten buradaki gibi 10 tane und kullanmamış. Und burada bir tane diyor ki kann ich Hotel Adresse wissen? Ich warte auf Ihren Brief. Viele Grüße. Hani oturup satırlarca yazmanız size çok şey kaybettirir. Az, öz. Yukarıda ne isteniyorsa sadece onu yazmanız gerekiyor. Ya burada şu acı tabloyla yani buluşmak istemenizi istemem. Aufgabe nicht erfüllt, o da unverständlich, yani anlamadığınız zaman sıfır. Yani hiçbir şey yazmadığınız zaman o da sıfır. Yani şeydeki orada istenenlerle ilgili. Hani yukarıdakileri okuyup yani dümdik direkt yazmanın bir anlamı yok. Okuyup anlayıp buradaki gibi kısa kısa ne istiyorsa basit cümlelerle yani hiç kafa karıştırmadan yazmak. Ya size bir sayfa verecek. O bir sayfayı doldurmaya kalkmayın. Zaten söylemiş. 3 tane Punkt var. 3 tane Punkt'ta ein bis zwei Sätze, 1-2 cümle ve 30 kelime diyor. Siz buraya 100 kelimelik 10 parça cümle yazarsanız büyük ihtimalle sınavdan kalmış olursunuz. Çünkü saçmalayacaksınız. Bunu yapmayın. Basit, yani ben size Schreiben kısmında bunu söyledim. Sprechen kısmında da dedim ki basit, Hören kısmına diyecek bir şey yok. Orada sizin dinleme beceriniz ve anlama becerinizle alakalı. Sprechen'de de coşmaya gerek yok. Size ne söyleniyorsa bir cümleyle, maksimum iki cümleyle konuşmanız A1 sınavı için yeterli. Bu dediklerimi göz önünde bulundurarak çeşitli test kitaplarından bu şekilde işte istenen şeyleri bulup tekrardan gidelim. Yani bu şekilde yönergeleri bulup ya tekstler yazmanız sizi bu sınavdan geçirtecektir. Yani kolay kolay yazıp basit anlaşılır yazdığınız zaman bu sınavdan geçeceksiniz. Videomu burada sona erdiriyorum. Bu dediklerimi düşünün. Bu şekilde yazma çalışmaları yapın. Anrede işte en son viele Grüße bunlara bakın. Hani sehr geehrte o kalıba bakın. Liebe'ye bakın. Nasıl kullanılıyor bunlara bakın ve bu sınavdan geçeceksiniz yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.